Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar burada değerli bir takipçimiz bize güzel bir soru sormuş. Kendisi boncuk dizmeye başlamış ama diyor ki şu telleri kullanarak imameden ip geçirmeyi nasıl yapacağım, bana gösterir misiniz diyor. Ben de bunun şu an aklıma gelebildiği kadarıyla bütün detaylarıyla size anlatacağım. Belki işinize yarar. Arkadaşlar şöyle bir kablo bulmanız gerekiyor öncelikle. Bu elektrik kablosu, zil kablosu gibi basit elektriği taşıyan kablolar. Bunların şu kalınlıkları iyi. Ama mesela çok daha incesi de var. Mesela şöyle şarj aletinin kablosu gibi. Bunlara gerek yok. Bunlar çok fazla ince. Gerek yok ama dediğiniz gibi delik çok ince ise bunu iki kat geçireceğimiz için bunu da kullanabilirsiniz ama bunlar geçiyor arkadaşlar. Bunlar için şöyle kabloları nasıl açtığımızı da ben size göstereyim. Ben biraz açtım çünkü iki kat olacak. Şöyle hafif sıkıştırarak bakın böyle çekerek bunları açıyorum. Uzatacağım. İçindeki şeyi çıkaracağım arkadaşlar. Teli kesmemeye çalışın. İçindeki kabloyu alacağım bir tane. Rahat gelsin diye de hepsini aşağı yukarı çıkartıyorum. Biraz uzun olmasında fayda var. Evet, bak koptu buradan. Demek ki kopardık. Sorun değil. Elimizde fazla var. Şimdi bunun içinden arkadaşlar bir tanesini aldık. Sağlam mı? Sağlam. Bir tanesini ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burgu yapıyoruz. Şu altı açık kalacak. Açık kalmasının sebebi de arkadaşlar şey olacak. Oradan ip geçecek çünkü. Sen bunu burgu yaptık diyelim. Ben fazla uğraşmayayım burada. Burgu yaptık. Şu ucunu şöyle kesiyoruz sağa sola takılmasın diye. Bunları makasla da, normal makasla da yapabilirsiniz. Şimdi önce bir tane kalından göstereceğim. Sonra daha incesini nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bakın şu ipimizi şöyle hafif ucunu yakarız. Şunun içinden geçireceğiz arkadaşlar. Bakın böyle. Görünüyor mu? Bir daha göstereyim. Bakın böyle buradan geçirdik. Böyle tuttuk. İğneden iplik geçirir gibi arkadaşlar. Sonra şu imamenin deliğinden, ben iyi bükmediğim için ağzı açık ama ben geçiririm inşallah. Bakın bu şekilde. Hatta böyle yapın, burada bırakın, uğraşmayın. Genelde böyle yapar ustalar da. Burada bıraktıktan sonra şöyle tutar. Ondan sonra ipini çeker. Bakın buradan alır arkadaşlar. Gördünüz mü ne kadar basit geçti.
Bu tellerle böyle oluyor. Bir yöntem daha var. Mesela aynı yöntemi mesela burada deneyelim. Şunda deneyelim. Muhtemelen bunda geçmeyecektir. Delikleri çok ince çünkü bunun. Geçti diyelim. Bakın şimdi ben bunu takacağım. Zorladığını göreceksiniz. Biraz kalınsa geçebilir de. Ha, geçti. Bayağı ince. Yine geçti arkadaşlar. Evet. Aynı bu mantıkla. Şimdi bunun ipin geçmeyeceğini ben düşünmüştüm. Varsayalım geçmiyor. Şimdi başka iple uğraşmayayım. Daha kalınlığı kullanmam lazım normalde demek ki. Geçmez diye düşünmüştüm. Şimdi diyelim ki ip biraz daha kalın geldi. Tanelerden geçiyor. İmamenin deliğinden de geçmesi gerekiyor ama biraz kalın oluyor diyelim. Ne yapıyoruz o zaman biliyor musunuz? Makasla ucunu alıyoruz. Ondan sonra burayı ister elimizde böyle, isterseniz bir zeminde böyle sündürerek, bakın. Mesela ahşabı o yüzden koydum buraya. Şöyle sündürerek böyle ucunu azaltıyoruz, seyreltiyoruz ya da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. İpi kaçırmamaya çalışın. İpi sıkı tutun, yoksa ipinizi bozar. Şöyle de yapabilirsiniz. İmamenin içinden geçecek kısmı inceltiyoruz ki orada sıkıştırmasın. Deliğimizin çok ince olduğunu düşüneceksek. <laughs> Tabii az önce biz denedik. İnce olduğunu biz de düşündük ama geçti. Kalınmış demek ki biraz. Daha ince olduğunu düşünecek olursak mesela böyle mumla inceltiyoruz arkadaşlar. İyice inceltiyoruz. Ondan sonra ikinci işlemi yine az önceki gibi tekrar yapmaya başlıyoruz. İmameden geçiriyoruz. Ondan sonra bunu şuradan geçiriyoruz. İğne deliğinden geçirir gibi. Bakın burası epey inceldi arkadaşlar. Şöyle biraz sıkıştırayım da kaçmasın. Epey inceldi bakın. Normal ipten çok daha fazla inceldi burası. Haliyle böyle de geçirebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu kadar basit. Bu iki yöntemi de kullanabilirsiniz. Gerçi böyle taneyi mum yaptığınızda arkadaşlar, mesela şöyle mum yaptığınızda iyice mum sürerseniz mum kalın olmaması gerekiyor. Böyle de geçme durumu var arkadaşlar. Onu da şey yapabiliriz yani başka bir videoda başka bir dizim şekli olarak anlatabiliriz. Bakın bayağı gidiyor. Neredeyse çıkacak. Biraz daha uzun yapmamız lazımmış. Bakın. Dur bakayım geçecek mi? Geçmezse geçmesin. Bunun konusu değil zaten bu.
Evet. Dibi kurtarmıyor. Buraya biraz daha mum sürmemiz lazımdı. Dur bakayım. Dur bakalım kurtaracak mı? Elimiz değmişken uğraşalım. Ya bunlar size hep fikir olacak şeyler arkadaşlar. Zaten siz bunları çalışırken, yaparken kendi tekniğinizi geliştiriyorsunuz zaten. Artık ondan sonra hiçbir şeye ihtiyaç duymazsınız. Her şeyi tek başınıza kendi tekniğinizde yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.